Evet abi. Şimdi yerimizi değiştirdik.
Oh, iyi oldu.
Yeniden kaldığımız yerden devam edelim. Güneşten kurtulduk şu an. Evet abi, dönüşün kostümle olan o bağlamdaki etkileşim ne abi? Sen oradan bir istersen konuya tekrar bir gir. Arkadaşlarımız burada kafasında soru işareti kalmasın. Yani kostümün dönüşe etkisi nedir abi?
Şimdi e, az önce de dedik ya hani siyah göbek beyaz etraf. Bu siyah göbeği ne kadar net çizerse kuş, beyaz etrafı ne kadar iyi doldurursa
Evet.
dönüş o kadar güzel görünür. Düz Arap dönekler de var. O kuş da mesela kapalı döndüğünde dönekçi olan biri anlar kapatıp kapatmadığını ama siyah göbek beyaz etrafla süslemesi daha farklı olur kuşun. Mesela ne diyeyim, o kara kanat ırkı dediğimiz, hatta şöyle göstereyim sana.
İkisini al bence. Biri yerde. Ötekini de al. Ötekini de şey yap. Göster.
Şimdi bu bu kostümde bir kuşumuz, işte bu bu mesela kara kanat değil. Kara kanat ağırlıklı. Yani belki içinde kara kanat şeyi olan, tek gözü çakır, çift gözü değil. İşte elifi var, karası var. Şurada işaretleri dediğimiz bileziği e, siyah. Mesela bu kuşun e, kesmesi buradan değil. Yani biz buna don tabir ediyoruz. Don diye tabir ediyoruz. Bu kuş döndüğü zaman göbeğini net olarak gösteremez. Yani şuradan kesme olsaydı sadece bu kısımda göbeği yapıyor zaten hayvan. Ve net olarak göbeği çizmiş olurdu. Bu şimdi etraf, göbeğin etrafını flu bir şekilde gösterir.
Hmm.
Yani ha şimdi ben göbeğine odaklanmam, etrafına bakarım. Doldurup doldurmadığına. Ama bir anlamda dönüşte insanı hipnotize eden kısım burasıdır, göbeği.
Göğüs.
Çünkü içgüdüsel olarak neye bakarsın? Merkezine bakarsın bir şeyin. Yuvarlak bir şeyse. Bu da o şekilde. Donsuz dediğimiz tabir ettiğimiz kuş da mesela şu kuş gibi ee, kesmesi bu şekilde. Çünkü beyaza etkisi oluyor buraların. Etraf, beyaz etrafı etkisi buraların oluyor. Buralarda siyahlar olunca net çizemiyor siyah göbeğini.
O zaman diyorsun ki bu kuş daha net bir plaka çizer, öyle mi?
Plaka yani dönüş çizer.
Dönüş çizer.
Şöyle az önceki kuşla
Bunun dönüşün arasında kalite farkı aradığın zaman bu daha kalite.
şöyle söyleyeyim, belki o daha kalitelidir ama diyelim ki ikisi aynı dönüş kalitesinde olduğunu düşün.
Bir meziyeti var. İkisinin de meziyeti var ama birisi gösteremiyor. Net gösteremiyor birisi.
Ha, aynı meziyeti var. Aynı mükemmellikte dönüyor. Ama her zaman için bu kuş daha güzel gibi görünür. Daha güzeldir de zaten.
Görüntü olarak.
Ha, ama etrafını kapatması bilmem nesi ikisinin aynı olsa da yani şey varsayıyoruz.
Yoksa meziyetler aynı.
İkisinin aynı dönüşü yaptığını varsayıyoruz. Bu e, donsuz tabir ettiğimiz kuş bu göbeği daha net çizer ve insanı daha memnun eder havadaki dönüşü. Kostümün dönüşü etkisi çok büyük aslında yani.
Peki abi senin bu donlu donsuz bahsettin şimdi dönüşteki netlik açısından.
Şeye git.
Peki sen de mesela böyle gezerken hiç böyle aklından çıkartamadığın, hakikaten böyle ya bu neydi dediğin böyle bir seyrettiğin bir kuş var mı? Böyle bir gördüğün bir anlatmak istediğin bir dönüş var mı abi?
Abi yirmi senedir dediğim gibi şey yapıyoruz. Yani e, işimiz, imkanımız gereği çok gezemiyoruz. O yüzden hani seyretmediğimiz çok güzel kuşların da hakkını da yemeyelim. Ama bazı kuşlar var. E, herkes tarafından anlatılıyor. Kafanda canlandırabiliyorsun. Seyretmek istediğim kuşlar mesela, o tarz kuşlar mesela e, Şerafettin abilerin, Hasan Duman'a, onlara da selam olsun buradan. Yaratık, yaratık, e, fal yaratığı seyretmeyi isterdim. Çünkü herkes farklı anlatıyor kuşu. Mesafe ve şey olarak heyecan verme bakımından böyle aşağı e, ölümüne gelmesi falan gibi. Hani böyle bu tarz kuşları seyretmek <clears throat> nasip olmadı. Kuş öldü gitti. Ama şimdi onunla ilgili ben bir mesela en sonunda <coughs> Bursa'daki arkadaşlara da selam olsun. Ee, iki hafta önce oradaydık dediğim gibi. Dört arkadaş gittik. Ee, Şenol abinin kuşu yavru yine. Şenol abinin kuşunun yavrusu. Şey, kuşunun dönüşü. Ee, son bize attığı e, bir yavru vardı. Yani belki yıllardır öyle e, öyle güzel bir dönüş görmedim.
Güzel bir dönüş görmedin.
Şimdi
Ne hissettin abi? Anlat o dönüşü ya. Gören anlatır diyoruz ya abi. Sen gördüğünü anlatsana bize.
Anlat onu.
valla şimdi bak siyah göbeği koydu. Yani şimdi kuş sıvama teker diyoruz ya. Sıvama teker döndü. Siyah göbeğini koydu. Beyaz kapalı etrafını yaptı. beş altı metre fazla değil.
Işığına da çizdi.
Yani böyle kuş zaten e, şu çelenk ucunu şu kadar daha iyi gösterse pütürü, o kuş kapalı değildir. Bak kapalıya yakın olabilir ama o kuş yavru kuş. Şimdi hani dediğim gibi kuşu övmüyorum, dönüşünü övüyorum. Kuşu övmek için çok erken.
Evet.
Zaten onu da bizim arkadaşlarımız edindiler, getirdiler buraya. İnşallah burada yavruları falan filan olacak. Seyredeceğiz. İnşallah kendisini de seyrederiz. Ee, şeyde. Yani böyle o tarz bir kuşun dönüp dönmediğini böyle sadece böyle bir tabağın üzerine geldiğini görüyorsun. O zaten ayrı bir heyecan veriyor.
Şeyde onunla ilgili bir anım var. <clears throat> Biz işte Bülent arkadaşımız var. Bizim yirmi yıllık arkadaşımız. İşte Ramazan abi, Refik abi, onlarla biz yirmi yıldır beraberiz hep. Rahmetli olanlar da var. Hacı Mani Allah rahmet eylesin. Buradan o vesileyle rahmetli olmuş ustamı, ustalarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, bu yirmi yılımız, bizim başladığımız yirmi yılımız hep beraber geçti. Ee, Bülent demişti bir yerde bir kuş var. Hani ırkları konuşuyoruz ya böyle. Cam gözlü, rahmetli Emrullah Keskin derdi bir kuşu saf kara kanat olup olmadığını, dönekse, kırık değilse, kırma değilse, dönekse dedi, en iyi dedi. Bak bir sürü işareti vardır dedi kara kanat, derdi kara kanatın. İşte bacak tüylerinin sonunda siyah bilezikler olması gerekir, kara tırnaklı olması gerekir. İşte böyle cicili başlı, çiçek başlı falan olması gerekir. Saz, kama, kemer, bunlar hep kara kanat güvercinin ırkıdır ama en belirgin ırkı dedi, derdi.
Özelliği, ırkın özelliği.
İki gözünün cam gibi beyaz olması derdi.
Hmm.
En saf belirgin özelliği. İşte biz onların muhabbetlerini çok yapardık o zamanlar. Bülent sağ olsun bize dedi böyle böyle bir kardeşimizde bir kuş var. Hani tam bir kara kanat özelliği sergiliyor. Hatta o da çift meme fıstıklıydı yani filinkalı. Gittik. Hüseyin'le Bülent daha önce seyretmiş. Sonra ben işim uygun değildi. Sonra bir, bir gün sonra mı iki gün sonra mı tam hatırlayamayacağım. Çok uzun zaman oldu. <clears throat> Beraber gittik. Şimdi o, o kardeşimle böyle bir sürü dönek var. Ama hani çok profesyonel dönekçilik yapmıyor. Böyle altı yedi tane birden havaya attı falan böyle. Şimdi bakıyorsun ya diyorsun. Bunda ne dönek, ne dönek dönecek diyorsun. Arkadaş kümesi açtı, bir şey yaptı böyle. Pırıltı verdi. O altı yedi taneden bir tanesi çeviriyor, uzun mesafeli gidiyor. Ay, ufak tefek eksikleri görüyorsun. Bir tanesi yüz yuvarlak oluyor gidiyor. Hatta bir tanesi de vurmuştu öyle. Vay dedim ya, bizde dedim böyle dönek yok dedim içimden. Sonra tabii asma katlı bir yerde böyle işte ben, Hüseyin, Bülent oturuyorduk öyle. Ayakta seyrediyoruz kuşları böyle. Aynı burası gibi asma tavan. Bir tanesi kalmıştı o çakır gözlü dediğimiz kuş. Oradan geliyordu böyle. Şimdi kuş öyle bir geliyor ki hani bu iş anlat, hani usta biri sana ne kadar anlatırsa anlatsın sen onu yaşamadığın müddetçe hafızana bile burana sokamıyorsun. Kuş oradan geliyor, bu şekilde geliyor. Ben oturdum. <clears throat> Hüseyin dedi ki kalk kalk dedi. Ya dedim oğlum ne dönecek dedim bu kuş. Geberik geliyor dedim. Kalk kalk dedi, zorla tuttu kaldırdı böyle. Böyle kalktı. Bir daha yem attı kuşlar orada. Kuş böyle gelirken böyle o çakır dişi. Bir daha kuş attı. Kuştaki hareket tak diye böyle oldu bir anda.
Durdu böyle üç dört saniye havada.
Asılı kaldı.
Askıda kaldı. Tap dedi çıktı indi. Şimdi bir dönekçi kuşun hangi kanadına girdiğini, hangi kanadında çıktığını falan bilir. Bendeki hareket kuş çıktı oradan geldi indi. Ben böyle tabure gibi bir şey vardı. Böyle oturdum yani. Sert oturdum yere. Hüseyin bana diyor ki nasıl dedi, beğendin mi falan filan. Ben sana yemin ediyorum on beş yirmi saniye kekeledim. Cümle kuramadım. Kelime kullanamadım. Kem küm yaptım. Ondan sonra dedim. Ya dedim kuş dedim plaka döndü dedim ya. Yani o dönüş mesela benim yıllardır hafızamdan çıkmadı, çıkmaz da yani. Çünkü böyle askıda duruyor, bekliyor yani. İlla ki bir yarım metre gidiyordur.
O zaman şuradan bu mu çıktı abi? Ben <coughs> anladığım bir şey söyleyeceğim. Demek ki çok tecrübe de bir ölçü değil kuşun dönüp dönmemesinde. Yani bazen insanlar evet tecrübeli gözükür ama yanlış şeyleri tecrübe etmiştir. Sonuç alamıyordur. Ama sana göre çok toy gözüken bir adam iyi bir yerden aldığı bir tüyoyla daha çok kısa bir dönekçi olmasına rağmen e, kan da iyiyse dönüşü tamamlattırabilir kuşa.
Yok şimdi o kuş.
Öyle pazardan da almış olabilir.
Öyle mi oluyor?
Ha, şimdi
Yani her yerden almış olabilir.
Her yerden almış olabilir. Bilemezsin onu yani.
Yani sonuç itibariyle ama döndürdü mü kuşu döndürdü.
Çünkü kümes kapatıyor, bir sürü kuş alıyor yeri geliyor insan.
şimdi bu
Evet.
Yani ona şeyi bağlayamaz.
işte tecrübe her zaman önemli. Şimdi ben onu tecrübe ettim. Ben onu kendi kuşumda da tecrübe ettim. Ee, bizim rahmetli İsmet abinin bize verdiği bir takım vardı. Anaoğul. Polis Oktay'ın e, onunla da tanışmadık. Ona da selam olsun buradan. Edremitli Polis Oktay'ın kuşlarından, Beştepe'li Rıza Bey'in kuşlarına dayanan kuşlardı. Bir sene, bir buçuk sene dönmeyen kuş aynı şekilde çakıldı. Ben o zaman yalnızdım böyle. Kimse yoktu. Çakıldı kaldı böyle dönmeyecek gibi. Küfür ettiğim bir kuştu yani. O kadar uğraştırdı uğraştırdı. Sonra böyle bir iki tecrübe üst üste binince o artık yerleşiyor. Çıkmıyor. Yani bu yaşadığın müddetçe dönekçiliği yoksa teori teoride dönekçi olursun. Teoride dönekçi de çok var piyasada. Hani ondan bundan duyduğunu sana anlatıyor, onu anlatıyor, bunu anlatıyor. Ee, ama yaşayıp anlatmak başka bir şey. Yani hani dönüş tarzlarını, gördüklerini.
Teorikle pratiği birleştirmek, harmanlamak önemli
Yani
Yani onu onu uçuran kardeşim o işi, onun plaka döndüğünü bilmiyordu mesela.
olan. Bilmiyordum.
Güzel döndüğünü biliyordu. Çünkü ona giden gelen oluyordu.
tabii takdir ediyor kuşu. O da bunun farkında.
E, tabii. Tabii yine sağ olsun ona da e, bedelsiz kuşu bize hediye etti o zaman yani. Gerçi ben yedi sekiz tane kuş verdim ona ama bedelsiz benim için yani. O böyle bir dönüş.
Şimdi abi konuya girdiğimizden beri bugün Dönüş kuşun ırkının öneminden bahsettik. Kostümünün dönüşe etkisinden bahsettik. Seyisin ve eğitmenin faktöründen bahsettik. Hepsini üst üste koyduk. Ama o arada bir de çok böyle üstünden yüzeysel geçtik. Eşlemeden bahsetmiştik. Tabii ki bu kuşların e, eşleşmesi, yumurta almak, oradaki işte e, soyların, ırkların birbirine doğru girilmesi vesairesi bu çok önemli faktör. Biraz daha bir eşleşmeden bahsetsek. Yani her şey tamam da eğer biz mutfakta soğanı patatesle karıştıramıyorsak, salçayı önden kavurup soğanla soğanı salçada öldüremiyorsak e, güzel bir yemek çıkmıyor ortaya.
Şimdi
Ama eğer mutfakta işi iyi olursa, ki bu da eşleşme güvercinde kümeste başlıyor.
aynen.
Eğer bunu iyi yaparsak iyi bir yemek alırız, iyi bir lezzet alırız diye düşünüyorum. Sen biraz abice doğru bir eşleşme nasıl olmalı? Kuşlar nasıl birbirine eş tutulmalı? Yani kümesin yatak odasından bahseder misin abi biraz da?
Şimdi abi ee, eşleşmede bizim yine Türker Hoca'ya geleceğim. Çok güzel bilgiler verdi genetik şeyinden. Şimdi onun söylediği bir şey var. Birbiriyle bağlantısı, genetik olarak bağlantısı olmayan iki kuşu eş ettiğin zaman gen havuzunu otomatikman ikiye katlıyorsun. Yani iki kat çoğaltıyorsun. Yani e, istediğin kuşu bulma olasılığını iki kat daha fazla olasılığa çıkartıyorsun. Yani ihtimalini azaltıyorsun. Yani şimdi ona kesinlikle katılıyorum. Ama şimdi e, şöyle de bir şey var. Bu gen işini tamamen bilsek bile istediğimiz o, o, o işi biliyorsam ben genetik işini tamamen diyelim Türker Hoca gibi olur. Ben o zaman beş tane plaka dönen, on tane tam kapalı dönen, yirmi tane yarım kapalı dönen kuşu çıkarabiliyor olmam lazım. Ama bu iş tam anlamıyla öyle de değil. Öyle üç tane faktörü var aslında eşlemede. Kuşun üç tane özelliği var. Başta olanı dönüşü. En tehlikelisi. En çeşitli olanı olduğu için en tehlikelisi. Dönüş. İkincisi stili, tarzı. Üçüncüsü de devri. Ya bunların üçü, üçünü iyi çaprazlayabilirsen, şimdi dönüşü çaprazlamak çok zor. Birkaç ustamız da, Türker Hoca da, hepsi, işte Cahit abimiz, birkaç kişi de e, diyelim pal kanatla kara kanadı çaprazladın. Ama şimdi ben İlker'de çok güzel bir pal kanat soyu var. Sülalesini bildiğim kuşu bahsediyorum. Pazarda, telde, mezatta gördüğüm herhangi bir pal kanat kostümlü ve fizikli olan kuşu değil. Dönse bile, dönse bile, havada görsem bile sülalesi çok önemli. Yani kendisi güzel bir pal kanat ırkı olabilir kuşun. <clears throat> Ama eşlemede Sülalesine, sülalesinden genleri verebiliyor şeye. O yüzden e, seceresi önemli.
Secere önemli.
Diyelim ben senden soyu, seceresi belli bir pal kanat kuşu aldım. E bende de kara kanat var. Sülale. O da hani şansa histikablen bu çıkmış bir kuş değil. Şansa mansa çıkmış bir kuş değil diyelim.
O da tescilli.
O da tescilli. İkisini eş ettim. Altından yavru çıkacak. Yavrunun dön dönme. Yani sen neden iki çaprazlamaya, çaprazlamanın e, amacı nedir? Çapraz eşleme yapmanın. Şimdi ya diyorsun kara kanat ırkı kısa dönüyor. Bir de pırıltı atmak zor. Bir de alçak. Yukarıdan attın mı birkaç kere dönüşe giriyor. İstenmeyen hareketler. Diyorsun ki pal kanat da çok uzun dönüyor. Ama daire kalitesi biraz buna çeksin diyorsun. Acaba diyorsun mesafeyi bu verse, daireyi bu verse diye eşleme yapıyorsun. Ama tersi de olabiliyor. Yani hem mesafeyi vermiyor hem daireyi vermiyor. Yani kara kanadın mesafesini verebiliyor. Pal kanadın daha düşük daire kalitesini verebiliyor. Kara kanada göre. Çok iyi daireli pal kanatlar da var. Ayrı mesele. Bu ne yapıyor bu sefer? Şeye giriyor. Varyasyonlara giriyor. Yani böyle ihtimallere giriyor. Sürekli böyle eşleme yapıp çok yavru almak. Ha, ilk yavruyu aldın.
Ara kuşlar çıkmıyor.
İlk yavruyu aldın. Uçuruyorsun. Bazen şey de çıkıyor. Hani tamamen anne tarafına veya şey değil. <coughs> Dönüş şeyi kanat katlama şekilleri kara kanatla pal kanadın farklı ya. Dönüş e, varyasyonu babaya benzer gibi oluyor. Aynı dönüşü yaparken birden anneye kararsız kalıp annenin dönüşüne bile çevirmeye çalışıyor. Bu sefer ne yapıyorsun? Ya diyorsun bu kuş tutmadı diyorsun, elden çıkartıyorsun. Anlatabildim mi? Şimdi ben kara kanada doğru gitmek istiyorum. Kara kanadın mesafesini biraz yükseltmek istiyorsam çıkan yavrulardan babaya bir daha gireceğim. Yani o gen havuzunu daraltacağım. Çok meşakkatli bir iş. Rahmetli Hacı Mane nur içinde yatsın. Çok aksi bir adamdı, böyle pat pat da söylerdi. Sen tanırsın bizim Rizman İşler.
Hmm.
Hastaneci Kazım abinin amcasının oğlu. Allah'ım hep böyle akşamları dernekte böyle oturup konuşurken ya dedim böyle böyle eşleme yaptım ama derdi ben beş senem var. Yani beş sene. Bu işin şeyi beş sene. De ki yani iki tane kuşu aldın, bir soy oluşturacağım. Ve o soydan bir takım iki takım damızlık çıkartacağım. Beş sene.
Kan oturtma anlamında.
Kan oturtma. Disiplinli bir şekilde. E şimdi Dönüş kısmı çünkü dönüşün çeşitliliği çok olduğu için çapraz eşlemede özellikle çok farklı türden dönüşler alabiliyorsun. Onu şey yapmak çok meşakkatli. Ama dediğin gibi istediğin taraftaki ebeveyne doğru gidiyorsun. Şimdi baktığın zaman diğer iki faktör var. Devir ve stil. Şimdi yine nur içinde yatsın. Emrullah Keskin'le bir sohbetimizde şey dedi bana. Birçok şeyi hep zihnimize kazındı o zaman. Ya dedi İbrahim, her kuş döner dedi. Her kuş döner dedi. Önemli olan dedi kızakta giden kuşu ve askıda kurtulan kuşu bulman dedi.
Her kuş döner. Abi her kuş döner deyince aklıma bir şey geldi. Kusura bakma güldüm.
Estağfurullah, evet.
Şimdi bir kardeşimiz var abi. Volkan diye. Edirne Kapı'da. Ben biliyorsun Fatih Karagümrüklüyüm.
Evet.
Ondan sonra o kardeşimiz de benim çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. O da dönek besliyor. Şimdi onun bir de kümeste bir ortağı var. Döneği beraber besliyorlar. Bunlar bir gün kuş pazarına kuş çıkartmışlar abi. Satışa. Ee, adamın birisi de tezgaha gelmiş sormuş. Ya demiş üstadım bu kuş işte seceresi nasıldır, nasıl vesaire. İşte dönüşü nasıl, dönüyor mu? Tabii Volkan'ın ortağı, ben de diyor yanında oturuyorum diyor. Volkan anlatıyor bunu tabii. Ben diyor yanında oturuyorum. Baktım diyor bizim diyor ortak dönmez olur mu kardeşim diyor ya. Vallahi dönüyor dedi diyor. Tabii o vallahi demiyor. Daha böyle değişik ithamlar kullanarak anlatıyor bunu. Daha ağır konuşuyor.
Ee, tam tahmin ettim.
Argo konuşuyor yani. Ben şimdi öyle anlatıyorum bunu seyircilere ayıp olmasın. Çünkü biz çat kapı insanların evine giriyoruz bir videoyla.
Aynen.
Aileleri var herkesin. Daha sonra adam ısrarla bir daha sordu. Yani dönüyor değil mi? Yani garanti veriyorsun değil mi dedi diyor. İşte yine Allah çarpsın Kur'an çarpsın dönüyor dedi diyor. Adama diyor sattı diyor kuşu. Adam da kuşu kolye koydu aldı götürdü. Sonra ben ona sordum. Lan oğlum bu kuş dört aydır bizde veya beş aydır bizde. Bir kere döndüğü vaki değil. Sen adama nasıl böyle yeminler antlar veriyorsun demiş. Yani dönüyor diye sattın adama demiş. O da demiş ki her kuş döner dedin ya. Onun da tabiri şu olmuş. Kardeşim suyun etrafında dönüyor.
Ya
Yemin etrafında dönüyor. Uçuyor gidiyor geri geliyor dönüyor. E dönüyor işte demiş ya. Yalan söylemedik ki demiş. Yani her kuş döner mi? Evet abi her kuş döner. Her kuş döner.
işte dediğin gibi.
<laughs> Bir de şey var abi şimdi. E, bu kuşları evet eşliyorsun, üretiyorsun. Tabii bu işin biraz da böyle biyolojik tarafı daha böyle derin, böyle dipsiz bir kuyu. Çok da oralara gelsek zaten videonun sonunu bulamayız.
O çıkamayız dediğin gibi o işten çıkamayız.
Yani çıkamayız içinden. Bir de artık bir bazı kuramlar var. Onları yıkmak da mümkün değil ama bu insanlar fantazilerinde çok daha iyilerini aradığı için o kuramları yıkmaya zorluyor. Aslında biyolojiyi aşmaya çalışıyorlar. Çıtanın duvarın öbür tarafına geçmeye çalışıyorlar. Çok da önemli değil. Cenab-ı Allah ne takdir ederse yumurtadan o çıkar.
Aynen, aynen öyle.
Cenab-ı Allah bir bakarsın oradan bir süper kahraman çıkartır. Bir bakarsın ki senin kanın kan da olsa altından bir tane embesil çıkar yani. Bu kadar basit bu.
Evet, çıkıyor. Stil ve devir e, dönüş kadar çeşitlilik arz etmiyor. Anlatabildim mi? Bir kuş ya stillidir ya değildir.
Bir kuş ya devirlidir ya değildir. Yani en, en tepesi devirlidir, en aşağısı devirsizdir. Ama dönüş çelenklisi var, bombelisi var, yarım kapalısı var, plakası var, işte ne bileyim hunivarisi var, çeşidi çok.
Örgü, örgüsü var.
O yüzden şeyi. Ama devirde mesela şimdi normal devirde bir kuş ile mesela baba kız eşleme benim yaptığım yapmayı şimdi dört sene beş sene sonra ee, çok iyi iki tane dişimi buldum. Ondan sonra ben bir iki tane e, yavru çıkardım. Çok arkadaşlar da seyrettiler. Çok beğendiler mesela şeyde. Çok devirli bir kuştu mesela. Benim için çok önemliydi ama beni beş sene geriye götürdü kaybolduğu için. Ve çok devirsiz bir kuştan, yani yumuşak diyeyim, devirsiz demeyeyim, yumuşak bir kuştan benim şu an kümesimin yüzde altmışı bir soya erkeğe dayanıyor şeyi. <clears throat> O kuştan çıkma bir kuş. Şimdi e, eşlemede deviri normal devirli bir kuşla çok devirli bir kuş eşlettiğinde en iyisi ya çok devirli kadar verecek ya da e, normal devirli kadar verecek. Ya da senin bek- büyük, daha yüksek beklentin olan aradaki devri verecek. Daha çok. İhtimali daha yüksek yani. Ortalama şeyi. E şimdi bu iş şeye benziyor. Hani dönüşte çeşit, çeşitlilik çok. Dönüşü yakalaman zor ama devirde ve stilde öyle değil. Neye benziyor bu olay? Mesela şurada yoldan geçen bir tane melez bir insan olsun. Sen şunu yüzde yüz diyebilirsin. Ya bunun annesi ya da babası siyahi, Afrikalı. Doğru mu?
Evet.
Neden? Çünkü beyaz değil yani.
Evet.
Dolayısıyla bu devir ve stil işi de öyle. Yani e, devri kattığında çok fazla gen dağılımı falan olmuyor şey olarak. Çünkü kuşun ya işte yumuşak devirli ama yalpalı devirli, yumuşak demir devirli ama işte böyle helezonik devirli falan diye bir tanımı yok. Ya devirli ya devirsiz. Stil de öyle. Stil ilk eşlemede kaybolmayan bir şey. Çok çok zıt bir eşlemeye girmezsen ki mesela e, aklı başı yerinde olan bir dönekçi, bu işi bilen bir dönekçi de çok zıt bir, zıt bir eşlemeye girmez. Sıfırdan başlamıyorsa veya kümesi çalınmadıysa, kuşları ölmediyse. E, dolayısıyla Keskin abi de rahmetli öyle derdi, Emrullah Köse. Dönüşü her kuş her dönek döner. Her dönek döner ama dedi. Çıkışını yapanı bulacaksın. İbrahim dedi emin ol dedi. E, e, giriş ve çıkış Güzel olsun. Dönüş kötü olmuyor zaten dedi. Derdi. Yani yarım kapalıymış, kapalıymış, hunivariymiş. Giriş çıkış adamı zaten mest ediyor. Ya zaten bizim döneğin hatasıdır. Şeyidir. E, bozuk olanı çıkış yapamayan bozuktur. Hata değil bak. Dönekte hata var, e, eksiklik var. Bir de bozuk bozma var. Tırnak takma, bocalama, boğulma. Bunlar bozukluk. Ama giriş çıkış olunca bir takım şeyleri de e, eksikliklerini de gideriyor kuşun. Bozukluğunu değil. Zaten çıkış yapamadı mı bozuyor. Yani bir kuşun stilinin e, çıkışının olmaması plakada dönse, diyelim bir kuş plaka döndü, çıkış yapamadığı zaman siliyor geçiyor.
Evet.
Yani e, eşlemede mesela bu tarz devirli devirsiz e, ve stil gir ben girerim. Yani benim birkaç arkadaşım benden kuş aldılar sadece çıkış sokabilmek için. Çünkü hani benim o soyumda e, dedelerimde o özellik var. O özellik olduğu için o o genleri aktarmaya çalışıyorum şeye.
Diğer kuşlara, yavrulara.
Eksilse de kaybolmuyor yani. Genel olarak böyle yani.
Evet. Yani üretimde ben bu yolu izliyorum diyorsun.
Bu yolu izliyoruz.